Mücver abla, bizi her seferinde buraya topluyorsun. Birkaç gün sonra hayatımızı derinden etkileyecek bir seçim varken ben buradayım. Sen istersen bir ya da birden fazla erkekle evlen ve bizi rahat bırak.
Fadıl, Fadıl niye bağırıyorsun ki kadına? Sen de böyle durumlarda cama kalaşıyorsun yani. Olaylara biraz daha soft yaklaşabilirsin.
Bu sefer artık tamam diyordum. Bu sefer artık aradığım aşkı buldum. Benim de artık huzurlu ve uzun süreli bir ilişkim olacak sanıyordum. Fakat o da beni sırt üstü bıraktı.
Zaten seni yüzüstü gören yok. Hayatının önemli bir bölümünü sırt üstü yatarak geçiriyorsun.
Fadıl, Mücver ablanın yer hareketlerinde başarılı olduğunu hepimiz biliyoruz ama yüzüne vurmaya lüzum yok değil mi?
Lütfiye, ben sürekli aynı sahneyi oynamaktan sıkıldım.
Hayır Fadıl, hayır bu sefer gerçekten çok farklıydı. Yani her şey o kadar güzeldi ki. Yani elimi tuttuğu zaman içime ılık ılık bir şeylerin aktığını hissediyor. Ve gözlüklerimi çıkarma ihtiyacı duyuyordum.
Gözlüklerini niye çıkarıyorsun ki?
Ben bu çıkarma işleminin gözlükle sınırlı kaldığını sanmıyorum.
Fadıl, bak bunca yıllık kardeşimsin. Fakat beni hiç tanımamışsın, bunu biliyor muydun? Ben zannettiğin gibi hafif bir kadın değilim. Evet, yani aşkı ararken bazen yanlış sokaklara girdiğim oluyor. Fakat Arif'i barda ilk gördüğüm zaman anladım ki bu sefer adres tarifi tamam.
Ha? Ha? Yine bardayız.
Ama Arif içki içmiyordu.
Ha? Bak gördün mü? Adam içki içmeyen efendi bir adam.
Ah!
Sana hep söylüyorum bu kadar ön yargılı olma. Ayrıca bazı olayların temiz safhası olduğunu da unutma. Bak adam içki içmediği için benim temyizimde beraat etti şimdi gördün mü?
Eğer polisler içeri girip arama yapmasalardı Arif'in üstünde <laughs> olduğunu hiç kimse bilmeyecekti.
Ne?
Ha? Daha fazla dayanamayacağım, hayır. Mücver abla, bu sefer de bir...
Ama Arif bırakmaya çalışıyordu Fadıl. Hatta bir daha hiç kimsenin bulamayacağı bir yere bırakmaya götürüyordu. Fakat şimdi nezarette. Fadıl, Fadıl ona yardım etmelisin.
Ben mi?
Evet, yani Cumhur abinin bazı tanıdıkları falan vardır hani.
Hayır, hayır, hayır. Mücver abla, benim bu konuda yapabileceğim bir tek şey var. O da senin o adama yardım ve yataklıktan tutuklanmanı sağlamak. Hiç olmazsa cezaevinde Fadıllıoğlu soyadını kirletemezsin.
Fadıl, Fadıl sen neler söylüyorsun yahu?
Vallahi Mücver abla Fadıl söylediğini yaparsa yardım bir yana yataklıktan kesin ceza yersin biliyor musun?
Şşş Asuman gelsene kız. He? Hazır evde de kimse yok. Şeydeler, Fıdırlıoğulları Mücver ablalarına gittiler. Valideyle peder de bir akrabamızı ziyarete gitti. Çocukları kabakulak olmuş da. Ne zavallı yavrusu kızım. Adam evli barklı bir insan. Biliyorsun belli bir yaştan sonra kabakulak oldun mu çocuğu kreşe yazdıramıyorsun. <laughs> Çünkü çocuğun olmuyor. Asuman hazır bu mevzulara girmişken gelsen de bir hasbihal yapsak diyorum he seninle. E kızım ne biçim aşk işi bu? Benim tenimin senin teninden hala haberi yok. E şu durumda ben de kabakulak sayılırım. Dur kapatma. Ulan yine babam geliyor kapatıyorum stresiyle karşılaştık. Ulan bu Asuman'ın babasının derisinden davul yapacağım. Ramazan'da kendi derisinden yapılmış davulla sahura kalkacak lavuk. Ha tabii ne oldu alabildin mi?
Alamadık. Meyhaneci lavuğu hesabı kapatmadan size gram alkol yok dedi.
Ulan 40 yılda bir evi boş bulduk. Ne alkol var ne Asuman.
Yalnız Tirbüşon kardeşin yine de borçlanmadı.
Oh, bu ne lan?
Şarap.
E nereden buldun bunu?
Laz bakkaldan aldım.
E parayı nereden buldun?
Hesaba yazdırdım.
Ulan oğlum, Laz bakkal hesabı pedere ulaştıracak diye ödümüz patlıyor. Sen bir de bizim hesaba şarap mı yazdırıyorsun?
Yok be oğlum, Vladimir Bey'in hesabına yazdırdım.
Vladimir Bey mi? O kim lan?
Tanımıyorum. O an aklıma o isim geldi.
Ulan ne <laughs> Ulan köpüklü mefta köpek şarabı. Bu ne lan?
Şarap.
E oğlum ben bu markayı ilk defa duyuyorum. Sen mi yaptın lan yoksa bunu? He? Bak bak alttaki yazıya bak. Bu şarap Tuz Gölü civarındaki üzümlerden yapılmıştır. Okumadın mı lan bu kısmı?
E ne var bunda?
Ulan Tuz Gölü civarında üzümün ne işi var be?
Ya boş ver be, şarap şaraptır. Ben gidip bardak getireyim.
Getir bakalım. Eyvah! Eyvah eyvah.
Alo Cumhur abi.
Neyse Fıdırlıoğullarıymış. <laughs>
Cumhur abi, biliyorum şimdi kızacaksın ama senden bir şey rica edeceğim. Sen benim Mücver ablamı tanırsın. Onun bir arkadaşının başı belada da. Vallahi arkadaşı işte. Ben tanımıyorum. Zaten Mücver ablamın da tanıdığına emin değilim. Onun arkadaş olması için tanıması gerekmiyor.
Ver şunu ver. Korkudan söyleyemiyorsun. Alo Cumhur abi, ben Lütfiye. Çok mersi. Şimdi Cumhur abi ben şöyle izah edeyim. Mücver ablanın sevgilisini içeri almışlar. Dışarıda üşüyormuş, acımışlar. İçeri almışlar diyorum Cumhur abi, içeri.
Ver şunu Lütfiye, bana kızdıracaksın Cumhur abi. Alo Cumhur abi. Yok abi, ne dalga geçmesi. Alo, alo. Kapattı.
Geç bile kaldı. Doğru dürüst söyleyeceğine ısranca derelerinden su getiriyorsun Fadıl.
Cumhur abi ve ben Mücver ablamın pisliğini temizlemek zorunda değiliz Lütfiye.
Hadi tabii şerefe.
Şeref dökün.
Gelsin lan şimdi hadi içeri. Lavuk.
Tripişon, sen onu bitir, ben sana tuz ruhu da vereceğim.
Dalga mı geçiyorsun bacım? Tuz ruhu içilir mi?
Hani en azından içindeki tuvaleti temizlersin.
<laughs> İçindeki tuvaleti ha, ilahi Lütfiye. Nereden buluyorsun bu lafları?
Ne gülüyorsun lan kılçık? Eyvah! Lütfiye bacım şunları zulaya atsak mı?
Sakın dokunma onlara, sakın dokunma. Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk çocuğum.
Burhan Bey bana niye kızdın bir türlü anlayamadım.
Ya adamın yanında öyle laflar ettin ki şaşırdım kaldım hanım.
Ama ben bir şey demedim ki.
Daha ne diyeceksin ya? Adam zaten 40'ından sonra kaba kulak olmuş. Sen de adama fena mı kerata 2-3 gün okula asarsın dedin. Adam çocuğum olmayacak diye ağlıyor, senin söylediğin lafa bak.
Baba, şöyle oturmak istemez miydin masaya?
<laughs> Merhaba çocuğum, hoş geldin. Adın neydi senin ya, unuttum.
Tirbişon Burhan amca.
Ha, hani şu bakkalın burnunu tırbışon niyetine kullandığın için değil mi?
Evet Burhan amca.
<laughs> Mükremin nerede?
Zannedersem tuvalette içtiği bir şey dokundu.
Ne içti ki bunlar?
Bilmiyorum baba, masadaki şeyden.
Bu şarap bu. İçki mi içiyor bunlar?
Ulan Tirbişon, senin aldığın şarabı babamdan mı gördü?
Mükremin, gel buraya.
Buyur baba.
Bu ne lan bu?
Vallahi baba o Tirbişon'a sorarsan şarap. Ama bana sorarsan belediyenin köpek katliamında kullanabileceği bir çeşit mayın suyu.
Ulan sen benim evimde ayan beyan içki mi içiyorsun?
Baba, bence bu ikisi kaçacaklar. İstersen ben kapıyı kilitleyeyim. Aslında Fadıl'la duvar da örebiliriz ama uzun sürer.
Lütfiye, son sözlerinin fuzuli bir inşaatla alakalı olması hüzün yaptı biliyor musun? Tirbişon, hadi biz diyelim.
Gel lan buraya! Öldüreceğim ulan seni!
Allah kahretsin. Soba temizlemek hayatta nefret ettiğim ikinci iş. Birincisi de zaten sobayı yakmak için ıslak ve karanlık bir kömürlükten kömür taşımak. Kendimi bildim bileli bu işleri yapıyorum. Allah'ım, Allah'ım bizim niye yerden ısıtmalı bir hayatımız yok? Niçin bizim evde tuvalete gitmek cesaret istiyor? Televizyon dizilerinde bile artık sobalı ev kalmadı. Bazı dönem filmleri hariç. Osmancık ya da Kaldır Beni Hoppacık gibi. Allah'ım, Allah'ım evlenince kurtulurum zannetmiştim ama nerede? Hala biraz kül, biraz gaz yağı, bol miktarda duman. İşte karşınızda Lütfiye Çıtırdı Fadıllıoğlu.
Ya Lütfiye ne oluyor kızım?
Yok bir şey.
Bak Lütfiye. En çok ve bilhassa sabahları kulağımın dibinde bağırma, çakacağım kulağının dibine.
Sen ne bağırıyorsun? He? Sen orada yattığın yerde pirelere uçuş brövesi dağıtırken biz burada soba temizliyoruz değil mi?
Bröne, Lütfiye kötü bir şey mi söyledin sen?
Evet, kötü bir şey söyledim ben. İyi mi? Hem sobanın yanında yat de bize bağır.
Ne oluyor kızım sobanın yanında yatınca?
Hiç ne olacak? Biz Fadıl'la içeride kakır derken senin burada keyfin yerinde. Temperature temperature demiyorsun maşallah.
Lütfiye aslında ben bir rüya görüyorum. Sen de benim rüyamda Bulgarca konuşuyorsun değil mi? Ne diyorsun kızım hem pırçır hem pırçır?
Ben de ne zaman sigara yakacak da benim ve herkesin çocuğuna kötü örnek olacak diye merak içerisindeydim.
Tamam kes!
Günaydın.
Yok ya.
Ne oldu buna?
Bilemiyorum valla. Ben onun doğumunda yoktum.
Lütfiye az önce Cumhur abiyle konuştum.
Ah ciddi mi söylüyorsun? Yarım saattir görüşmüyordunuz. Nasılmış, iyi miymiş araşmayalı?
Dalga geçme Lütfiye, durum ciddi. Cumhur abinin aday listesindeki yeri kritik biliyorsun. O yüzden stresli bu aralar.
Ne olacak canım? Seçmenden ümit kesilmez.
8. olsa bile mi?
Ay 8.ydi değil mi?
Ya evet.
O zaman bu iş seçmeni aşar. Allah'tan ümit kesilmez, ne yapalım? Ha bana bak, Cumhur abi küskünler listesinde yer almayı düşünüyor mu?
Yok, o seçilemezse küsecek. Ama ben yine de ümitliyim. Gayet iyi çalıştık.
Tabii canım. Bütün seçim bölgesini dolaşıp kapıların altından el ilanı dağıttık. <laughs> Hırsızlar bile Cumhur abiye oy verecek.
Hırsızlar mı? Ne hırsızı?
Tabii Fadıl, o kadar evin kapısının altından ilan attık. Bazılarında mutlaka hırsız vardır.
Ha, ne biçim konuşuyorsun Lütfiye? Cumhur abim hırsızların oyuyla seçilecek adam mı?
Ne olacak canım? Oy oydur. Ayrıca onları hiç de küçümseme. Önemli bir oy potansiyeli biliyor musun?
5 gün kaldı seçime, çok heyecanlıyım. Sabaha kadar uyuyamadım.
Allah Allah. Demek bizim yatakta sana çok benzeyen ve horul horul uyuyan bir başka arkadaş daha vardı.
Ne yani, ben yalan mı söylüyorum sence?
Hayır Fadıl. Sen sadece kaçan uykunu kovalarken uykuya daldın ama daldığın için hatırlamıyorsun.
Günaydın çocuklar. Lütfiye daha yakmadın mı sobayı?
Ne demek daha yakmadın mı sobayı?
Kızım baban uyanacak şimdi.
Anne şu halime baksana. Şurada 2 saattir hamile halimden sobayı yakmaya çalışıyorum ben.
Ne var bunda, ben sana hamileyken evi yakmıştım.
Evi mi yakmıştın?
Evet, o zaman gençtik tabii, şimdiki gibi değildik.
Aman anne merak etme. Sen istesen şimdi de yakarsın.
Nasıl yakmıştın evi?
Gezmeye giderken sobayı yakmıştı, kıvılcım sıçramış.
Gezmeye giderken sobayı niye yakıyorsun ki?
Sobayı yakarken gezmeye gideceğimizi, gezmeye giderken de sobayı yaktığımızı unuttum.
Tabii o zaman gençti annem.
Ya.
Bir kaza yaptı mıydı bütün mahalle mağdur olurdu. Bakma şimdi ateş olsa kendi kütlesini anca tutuşturur.
Lütfiye, sence bu sohbette bir tuhaflık yok mu?
Ne gibi?
Annen övünüyor gibi.
Aa, tabii evladım. Biz o zaman hamileyiz demez, gece gündüz çalışırdık. Hatta hiç unutmam. Mükremini doğuracağım gün doğumdan önce Ebe Hanım için içli köfte yapmıştım.
Doğumdan az önce içli köfte ha?
Aa, tabii evladım. Hatta bir keresinde hiç unutmam.
Anne bazı şeyleri unutmakta fayda vardır.
Ne?
Yok bir şey anne, sen devam et.
Şey işte. Ne anlatıyordum ben?
Ya bak gördün mü? Unuttun işte. Hiçbir zaman kesin konuşmayacaksın.
Lütfiye sussana biraz. Kadın düğüm oldu sayende.
Neyse ben gidip çaya ocak koyayım. Dolapta baban kalmış mı ekmek, uyanır şimdi.
Lütfiye sana kaç defa söyledim. Yapma şu kadına şunları.
Benim şu kadına şunları falan yaptığım yok Fadıl. Hem ne yapmışım ki ben?
Dondum be dondum. Ya hep merak ediyorum. Eskimolar bu taharet işini nasıl hallediyorlar acaba? Ne haber lan Fıdırlıoğulları?
Yok ya.
O nasıl cevap vermek lan öyle? He? Sabah sabah çaya katık olmak mı istiyorsun?
Ama ben sana günaydın dediğim zaman.
Kes! Cümleyi daha fazla uzatırsan o dilinden mahrum kalacaksın.